Como tantas otras familias que en una mañana de domingo fría, pero soleada, habían aprovechado el puente de la Constitución para acudir al zoológico.
İspanya'nın Barcelona kentinde bulunan hayvanat bahçesine gelen 45 yaşındaki bir kişi haber olabilmek adına yüzlerce ziyaretçinin önünde kendisini aslanların bulunduğu bölüme attı.
El hombre, vestido de camuflaje, muy alto y un hombre vestido con ropa militar se ha lanzado este domingo a mediodía al foso de los leones del Zoo de Barcelona, de donde ha sido evacuado con heridas de gravedad.
Kafesleri açık bulunan aslanlar ilk önce olayı anlamadı. Ancak polis olduğu belirlenen Justo adlı bu kişi bu kez de aslanları tahrik ederek onları kızdırmaya başladı.
Según varios testigos, varios felinos se acercaron a él y lo arrastraron por el suelo tras morderle en gran parte del cuerpo.
Olayı büyük şaşkınlıkla izleyen hayvanat bahçesindeki ziyaretçilerse aslanlara taş atarak onları uzaklaştırmaya çalıştılar.
El sistema de seguridad impide que en un paseo normal una persona pueda caer dentro.
Yetkililer acilen itfaiyeyi çağırarak aslanlara tazikli su sıkılmasını istedi.
No puede ser de manera accidental, para caer tienes que tener voluntad y un hombre vestido con ropa militar se ha lanzado este domingo a mediodía al foso de los leones del Zoo de Barcelona, de donde ha sido evacuado con heridas de gravedad.
Yaklaşık yarım saat süren ölüm kalım savaşının ardından 45 yaşındaki polis vücuduna aldığı ağır darbeler sonucu acilen hastaneye kaldırıldı. Akli dengesi yerinde olduğu belirlenen polisin durumunun ağır olduğu belirtiliyor. İspanyol basını adı geçen İspanyol polisine şehir Rambosu adını verdi.
Según varios testigos, como tantas otras familias que en una mañana de domingo fría, pero soleada, habían aprovechado el puente.